Başlıyoruz. New game dediğim. Evet, böyle kalsın. Engineer Sans başla. Ee, şimdi öncelikle bunun mantığından başlayayım bu oyunun. Gördüğünüz gibi burada böyle bir alan var. Böyle ileri alabiliyoruz. Bizler geldi. Bunlar. Ve böyle yukarıya kadar ulaşan bir yer var. Aşağıdan. Şimdi bizim yapmamız gereken şey bu on bin lirayla ortamı çevirmek. Ortamı çevirmek ne diyeceksiniz? Şöyle yani. Şimdi elektriğimi çektim buraya doğru. Şimdi şunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Burada ofislerin olmasını istiyorum. Ama şöyle yapacağım. Böyle ve böyle. Sonrasında ben kapatıyorum bunu. doksana gelen var. doksana gelen var. seksen beşe gelen var. Güzel. Şimdi burasını yapmaya gidecekler. Ben hızlandırıyorum. Sonrasında yapmamız gereken şey üst kat eklemek. Kapatalım bunu. Peki üst kata nasıl çıkacaklar? Merdiven koyuyorum ben. Geldiler gördüğünüz gibi. Ve kapatacağım şimdi bunu. Sonra bir şeyden şikayetleri var mı? Bakalım. Memnunlar şu an için. O zaman hemen üst kata bir elektrik santrali çekelim. Bu şekilde. Ve dolaştıralım. Ee, bu yıkım şeyi. Bunu istemiyorum. Ee, şimdi şöyle yapacağım ben. Şuralara da birer kat eklemek istiyorum ben. Böyle. Şuradan. Bu şekilde. Sonrasında ise buraya gelip water tank alacağım. Şu büyüklükte. Ve üst kata bu şekilde taşıyacağım. Şu an için bunlara gerek yok. Bu katta gerek yok. Fakat e, üst katlarda ev yapmak istiyorum ben. Buna bizim ihtiyacımız olacak buna.
Hmm, birazcık daha hızlandıralım. Böyle bekliyoruz. Geldiler. sekiz bin liram var. Ha? Buralara ne yapsam acaba? Ev şu anda olmaz. Çünkü evin ihtiyaçları çok. O yüzden buraya ofis yapıyorum ben direkt. Ee, copy servise ihtiyaçları var şu anda. Ee, şu anda değil. Şu anda değil. Yanlışlıkla tıkladım. Kusura bakmayın. Şöyle bir kat daha yapacağım buraya hemen. Close. Ee, sonrasında cancel. Biliyorum oraya ulaşamadığımı. Ve buraya buradan bir adet su. Water'dan da bundan koyduğumda elektriğimi çekeyim buraya doğru. Sonrasında ee, copy servis koyacağım buraya. Burada üç yüz dolara buraları da yapsınlar bekliyorum. Tam buraya koyacağım çünkü. Evet. Şu anda şey yok. Ee, bu ne? Ne acaba? Merak ettim. Bilmiyorum çünkü. Ee, ben de pek bilmiyorum açıkçası. Dürüst olacaksın. Sizinle birlikte öğrenmek istiyorum. Aha. Taşıt. Nerede taşıt? Burası başka bir ofis olmuş sanırım. Şimdi buralar normal de. Ben bir tane şey yapmak istiyorum. Yemek kısmına bir restoran açalım buraya. Ve sonrasında hmm, şuradan. Buradan mıydı acaba? Bakıyorum hemen.
Ee, evet buradan. Çok büyük olur. Bundan bir tane. Bir tane de bundan alalım. Cancel dedim. Şuradan doksan beş veriyormuş. Hemen yapalım bunu da. Şimdi bu musun sen? Senin adın Anita değil. Ayşe. Vesaire. Şu anda mutlu bunlar. Bir ihtiyaçları yok. Böyle yavaş yavaş isim verelim. Senin adın ne? Tamam. Mahmut abi. Mahmut abi de gitti ya. Bu günlük elli dolar bizden alıyorlar. Ve bize vermiyorlar. Para. Öyle olsun bakalım. Buradan sanırım para alıyoruz. Anladığım kadarıyla o en azından. Bu ne? Baya şey yani bu. Önemli bir oyun aslına bakarsanız. Tam bir şeyler yok şu anda. Buradan bakabiliyoruz ne kadar almışız. Şu ana kadar öyle mi? Hı. Anlamadım tam ya. Neyse. Ee, building stuff ne acaba? Koyalım. Zarar gelmez. Trash'lardan koyduk. Storeroom şu an yapılamıyor. Transit de yapılamıyor. O zaman şu an şöyle yapacağız. Ve bir tane daha merdiven koyacağım. Şu an için merdiven ucuz görünüyor. Şöyle bakarsak. Ne kadar bu? on dolar gidiyor. Bundan üç yüz. Oha, çok pahalı. Hiç gerek yok. Hero olursanız iyi olursunuz yani. Yapılacak bir şey yok yani. Ee, size bakacağım ben ya. Nasıl burada?
Bir şeye ihtiyacınız var mı sizin acaba? Yok. Yanlışlıkla tıklıyorum sürekli. Şöyle koyalım bundan. Bir şey olmaz yani. Sonrasında artık eve geçsek mi? Onu düşünüyorum ben. Öyle bir yer iyi olabilir. Üst kata da çekelim bunlardan. Çünkü çok ihtiyacımız olacak bir şey. İlk olarak elektriğimizi çektim. Sonrasında e, pardon. Suyumu çektim. E, gazımı çektim. Telefonumu çektim. Kapattım. Kablolu T V de var. Onu da unutmadan yerleştireyim. Başka bakıyorum bir şey var mı acaba? Oha. Televizyon istasyonu falan var sanırım. Şu an için gerek yok ya. Ne hiç gerek yok. Ne yapalım? Buraya taşıyacak birisi var mı? Ne kadar veriyorlar bize? yüz kırk veriyorlar. Tamam. Güzel. Evet. Bu şekilde geliyorlar yavaş yavaş. Güzel. Sen neyden mutsuzsun acaba? Hiçbir şeyden. Güzel. Şöyle bir bakıyorum da. Neler var neler yok. Kim mutsuz? Evet. Ee, kariyer servis, servisine ihtiyaç varmış. Yapalım efendim. Bakalım başka isteyen var mı kariyer servis? Yok. Ee, ama ben buna ulaşma zaten. Gerek yok. Şöyle yaklaş bakayım. Tamam. Şöyle yapalım. Aşağı gelen bir merdiven. Çok güzel. Şimdi yapacağımız şey şuradan. Ney servisi? Courier servis. Evet, bundan. Bundan lazım sana. Yerleştirdim.
Ne yapmışsın? Ha. Burada şey çöp kutusuna ihtiyaçları varmış. Ama size nasıl sağlayabilirim ki bunu? Ya burada var. Ha. Şöyle bir şey yapsak acaba olabilir mi? Buraya bir trash servis. Ee, tamam. Kapatalım. Oo, bu çok büyük. Yok, istemiyorum ben bunu. Hop. Dur dur. Dur dur. Şu an acilen elektrik çekmem lazım buraya. Şu şekilde. Tamam. Tamam. Neden su da çekmiyoruz? İşimize yarayabilir. Tamam. Aslında ilerle. Bir yıldız almışım. yirmi insanda bir yıldız alıyormuşum. Hmm. İyi. Neden olmasın? Çünkü. <clears throat> Acilen şuna bakmam lazım. Dur, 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 dur. Lütfen dur. Lütfen dur. Anlaşamadık seninle. Bir ev daha kurmak istiyorum buraya ama. Hızlıca kurarsam daha iyi olacak. Tamam. Yerleştirdim. Ee, şunlara bakacağım bir. Olmuyor. Ulan oluyor sanırım. Tamam. Oluyor burada. Buralara yapmak istiyorum. Olmuyor mu? İş yerine tabii ki de dokunmam ama benim olan yerlere dokunmak isterim yani. Şöyle bir bakayım.
Ablacığım. Ablacığım. Ablacığım.
Aha.
Neye ihtiyacım var? Elektrik transformerı yokmuş burada. Bakalım elektrik transformer var ya birader. Ablacığım. Bir saniye. Önce gözleri oluyor. İki. Şöyle buraya geleyim. Bu olmadı. Bu, bunun olması lazım ama. Para bakalım. Şimdi neye ihtiyacım var? Kullanırsam ne olur? Bir şey olmaz.
Aha.
Ablacığım sana yapabileceğim bir şey yok. Gideceksin yani. Allah! Allah Allah Allah. Ha. Özür dilerim. Özür dilerim. Şu an taşınamaz zaten. Şunu koyulabiliyor zaten. Ama bundan koymak istiyorum. Tamam. Kondu. Oh, zor atlattık. Şunu ee, koyacak olursak. Sen neden kızgınsın? Geçmesi lazım bunun. Acilen geçmesi lazım. Tamam.